Uşakla kanalıma hoş geldiniz. Harun kardeşimle beraber oynayacak bu oyunu. Oyuna tanıştık onunla, bakalım neler olacak. Pochinki'ye atlayacak. Harun sekiz kişiyi gördüm.
Abi bayağı kalabalık burası. Yani normal bence de.
Sağımızda sekiz kişi var.
Aynen. Gelen gelecek. İleri tarafa alalım biz.
Marked a location.
Onlar da geliyor oraya. Önümüzdeki evdeler hemen. Oo, buradalar. Silah yok bu. Harun kaç oradan, adamlar orada. Harun elma bak, ben uzaklaştım senden. Geliyorum şimdi. A K buldum.
Ada- Abi adamların üç tanesini bayılttım ben.
Aşağıda aşağıda. Hadi. Çok güzel. Arkanda bot var.
Botu da vurayım.
Adamsın. Gel. Çok güzel.
Katliam yaptım abi ya.
Eyvallah. Helal olsun sana. Adam pompalılan tek attı bana ya. Kask yelek bir şey yok bize ki.
He, ben de.
Bir üçlü bir dörtlü vardı ya.
Ben dörtlünün dördünü de indirdim.
Ha önümde önümde adam önümde, gel gel.
Tamam geldim.
Şurada.
Watch out!
Ben bir, bir tane daha gördüm ben. Fazla göstermeyelim biz. Yavaştan gidelim.
Gel gel gel. Gel, onlar başkasına atıyor. Önümdeki evde. Geldi geldi.
Çık yukarı. Bomba çekti. Gel gel burada gel. Gel ben lan. Tamam bitti. Harun Ağrı'da mı oturuyorsun? Nerede oturuyorsun? Harun pek konuşmaya ya.
Ya pardon, mikrofonum kapalıymış ya.
<laughs>
Ben İstanbul'da oturuyorum.
İstanbul'a nere?
Bağcılar.
Bağcılar. Karşıyasın yani. Ben de Pendik'teyim.
Hmm.
Gidelim mi Harun?
Evet.
Harun senle nasıl tanıştık biz?
Daha demin sen beni vurduydun ya.
Yo uçağa ne demiştim bana?
Demiştim gel Pochinki'ye çatışalım.
<laughs>
Sen de geldin. Arkaladın beni ya, yazık oldu.
Aynen. Sen beni niye vurdun diyor biri. Ben ne bileyim niye vurdun. Mesaj atmış bu.
Orada adamın biri bot vuruyordu.
Hı.
Ben de o adamı vuruyordum tam. Bir baktım sen seni sensin zannettim. Sensin zannettim. Gittim rushladım. Öldüm.
<laughs> Sen mi bağ sıkmıştın orada? Bayağı bir gücümü almıştın. Sen miydin yoksa o Araplar mı?
Bendim ya.
Alamadım ben ama gücüm var ya, bir kalmıştı ha.
Ben seni tanımıyordum, kıyafetini falan da görmedim, bilmiyordum seni.
Ha.
O. Aa gerçek adam, sen onu nasıl vurdun abi, helal olsun ya.
<laughs> Ne demek gerçek adam? Biz sahte adam mı vuruyoruz da?
Abi genelde bot vuruyor herkes ya. Nasıl bileyim sen oradan oraya nasıl vurdun onu?
Bak buradaki bot herif. Gel ona gidelim ya.
Tamam. Ben A K M aldım.
Ha biri daha var, bir dakika.
Biraz da... Aha. Gel gel. Başkası var, atıyor bak ha.
Senin arabanla gidelim mi ya?
Araba burada var zaten.
Tamam. Arabayla mı gidelim, uzaktan mı oynayalım ya?
Göremedim ki adamı. Aa, önümüzde.
Aa, oy. Adam yatmış yere pusuyor ya sen. Sen bekle. Sis at aynı. Açıktan geliyor.
Nereden geliyor?
Aşağı tarafta ama sen beni tutacağım mı?
Bir dakika bir dakika alacağım onu. Tamam şimdi gel.
Vay helal olsun abi.
Ulan bulamayayım seni lan. Bot geliyor bir tane. Sıkma. Sıkma.
Marked a location.
Sıkma. Bu yere yatmış değil mi bu? Sağda. Üst katta sağda. Gelsene benden. Tamam bitti.
Abi sen ne çıktın ya var ya, helal sana.
Ha bu arkaya bir şey gördüm ya.
Burayı ben net göremiyorum da şuraya araç gelmiş bak.
Gördüm aracı. Hı.
Aa adam yatıyor ya.
Nerede?
Bilmiyorum, tam görmedim de ben canıma basayım. Ha gördüm.
Nerede?
Helal.
Burada baydım adam abi.
Marked a location.
Baygın mı? Bir daha var orada.
Aa, bir arkadaşı da var.
Bas bas bas. Çabuk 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 gel.
Tamam, abi arkadaşı pek iyi oynayamıyor. Sen onu sen al ya. Bomba at bomba.
Gel gel. Direkt alacağım.
Aga be.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Az daha beni aldı arkadaş. İyi oynayamıyor dedin. Beni aldı az daha. Bir drop daha atıldı. Dört kişi kaldı ya. Bunları da alalım da bitirelim oyunu ya.
Tamam.
Aha, gördüm arabayı. Geliyor.
Nerede? Aa, ben de gördüm onu okulda.
Okula, okula doğru gitti.
Biz de okulun Toki'lerine gidelim.
Dört kişi onlar mı acaba?
Aynen onlardır muhtemelen. Dört değil üç kişi kalmış değil mi?
Araba. Ha, üç kişi kaldı aynen.
Biraz sıkalım yer belli edelim de bize gelsinler ya.
Ha, arabaya bindiler geri. O baydı beni. Gelebiliyor musun bana? Harun. Duyuyor musun beni?
Ben tutayım ben seni hemen.
Tut.
Aa, bunlar başkalarıyla çalışıyorlar.
Tamam tamam.
Bunlar, o tek kişiyi vurdular. Bunlar iki kişi kaldı. Ben canımı basayım da gidelim bunlara.
Çıkma çıkma.
Alanın içine girelim şunu. İyi, nasıl gidiyor bu?
Sen çıkartma öbürünü.
Tamam.
Tamam bunlar bitti ya. Bunlar bitti. Eline sağlık Harun. Harun duyuyor musun beni? Eline sağlık kardeşim. Güzel bir maçtı. Arkadaşlar beğenin. Yorum atın. Hadi Allah'a emanet olun.